Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Casio serisine devam edeceğiz. Bugün sizlerle farklı bir şey yapacağız. Önceki kalibrasyon gibi şeyler de benzer bir şey yapacağız ama bugün yeni saatim biliyorsunuz. Önceki çektiğim kalibrasyon saatim. Bu ise eski old saatim. Yani ben bununla çok anı yaşadım diyebilirim. Bugün bu saatimle yeni saatimi kıyaslayacağız. Hangisi kazanacak? Şimdi bugün göreceğiz bunu. Şimdi arkadaşlar ben bunun kalibrasyonunu biliyorsunuz. Önceki videoda anlatmıştım. Bunun zaten özelliklerini biliyorsunuz. Nasıl yapıldığını da önceki videomun linkini bıraktım. Oradan izleyebilirsiniz. Bu, bu saatimde mesela biliyorsunuz bunda ek iki özellik daha var demiştik sizinle beraber. Bunda kronometre, geri sayım, sonra alarm, bir de dünya saati, saat var. Bunda beş özellik var. Pardon, altı yedi özellik var. Ek iki özellik daha var. Kronometre ve termometre. Bunda ise sadece dört özellik var. Ondaki saat, dünya saati, kronometre, bir de geri sayım işte. Onlar var. Zaten şu mod kısmında görebilirsiniz. Şimdi gelin kıyaslamamıza geçelim. Öncelikle bakacak olursak saatimizi, saatimize yani bakacak olursak yani bunun kesinlikle ilk görüşte bu daha iyi diyeceksiniz. Zaten de öyle bence. Mesela baktığınızda bunun şu kısımları var ya, buraları sizin bileğinize oturunca biraz rahatsız edebilir. Bakın bu tarafı çok rahatsız edici bir sivri kalmış durumda. Ama yeni bir G G bin serisine baktığımızda o tarafları düşünmüşler. Böyle güzel bir yastık eklemişler bu tarafa. Mesela en önemli detaylardan birisine gelecek olursak saatin sağlamlığı yani. Saatin sağlamlığına bakacak olursak bunda her yeri vidalamış böyle. Yani bu da çık diye yapsam açılacak. Yani öyle değil de vidayla açarım ben bunu. Ama bunda öyle mi değil. Tam bazı yerleri bunda da vidalı ama birçok yerini perçine benzer şeylerle kapamışlar. Mesela bu tarafı böyle kapamışlar. Bu tarafı alyan anahtarlarıyla kapamışlar. Yani aradaki ciddi farklardan bir tanesi. Şimdi gelelim hissiyatlere. Bakın şimdi lambayı kapatacağım. Olmadı. Bakın arkadaşlar, ışık farkını ben size göstereyim şuradan. Lambayı kapatınca saati göremedim de o yüzden kapatamıyorum. Şöyle bakın.
Baksanıza ciddi fark. Yani ciddi fark dediğiniz budur yani. Ciddi fark bence en ciddi fark bu yani. Böyle diyorsanız yorumlara yazarsınız artık. Merak etmeyin, videomuz hemen bitmeyecek. Mesela şimdi gelelim saatin okunuşuna. Yani bu saatte şu an yani böyle sayılar yok. Ben mesela dijitale bakmadan bunu nasıl okuyacağım? Tamam, iyi okuyan arkadaşlarımız olabilir ama ışığı hem çok yanmıyor hem ışığı çok kısa yanıyor. O sırada bu karışık saati okuyabilmemizi nasıl bekliyorsunuz? Kasıyor. Ama bakın bu öyle mi? Değil. Baktığınızda tüm sayılar var. Işığı uzun süre yanıyor. Süper illimantığı ışığı bulunuyor. Yani bunda saat okumak kolayken bunda neden zor yaptınız? Gelelim bir farka daha. Bunda ikisinde de yani su geçirmemezlik özelliği bulunmakta. Ama bunda sadece yüz metreye kadar dalabilirken bunda iki yüz metreye kadar dalabilme özelliğimiz var. Zaten aradaki farktan belli. Bu çünkü şeffaf kordonlu bir saat. Bu yani plastik gibi de biraz güzel bir kordonu var. Kordonlara gelelim kordon demişken. Bunun kordonunu tamam, bu saat güzel. Bu saatten almanızı tavsiye ederim ama bu kayış dışından almayın. Zaten üretim durdurmuşlar. Bunun daha farklı renklerini satıyorlar. Ama siz ne neydi ne yapın bu rengini almayın. Çünkü gerçekten yani pek de güzel bir renk değil. Ben bunu aldım. dört beş hafta sonra sarardı böyle bu şekilde. iki yıl sonra tamamen böyle oldu. Sararınca iyi sararıyor bu tipler. Bu kayışa bakacak olursak gerçekten güzel bir dokusu var. Dışı mat gibi, içi kaygan. Mesela önemli farklardan biri kordonla ilgili. Bakın bu çok değişik bir şey yani. Bu böyle derinize böyle mesela şu tarafları falan sıkışıyor bunda. Bu sıkışıyorsa derinizi acıtıyor bakın. Bakın sıkıştı şu taraf mesela. Sıkıştığı için acıtabiliyor bazen saati takarken ama bunda boşluk bırakmaya özen göstermişler. Yani birçok şey bunda zaten daha iyi. Bu tamamen lastikten. Mesela özelliklerden bir tanesi de çamur geçirme özelliği. Bunda çamur geçirme özelliği var birazcık. Bunda biraz var. Yani eğer çamur falan varsa tamam. Bu biraz idare eder ama sonra bir süre sonra içinden şu kenarlardan girebilir. Şu kenarlardan çamur girebilir içine. Ama bildiğiniz gibi bahsetmiştik ya şu bilek yastıklarına. Bu bilek yastıkları bileği acıtmıyor. Üstelik çamurun girmesini de önleyen bir Bu çamurun girmesini de önlemekte, önlemekte bulunmakta. En önemli hissiyatlardan biri de bu fark değil aslında. Tam bir hissiyat. Tuşlar. Bunda tuşlar böyle basıyorum da basmıyorum gibi hissediyorum. Böyle değişik. Sanki boşluğa basıyor gibi hissediyorum. Ama bunda hiç de öyle değil. Böyle dolu dolu basıyor gibi hissediyorum. Tuş gibi tam bu. Önemli şeylerden bir tanesi ise koruma. Korumaya baktığımızda biliyorsunuz tüm G-Shock'lar dayanıklı bir haldedir. Ama dikkatli bakacak olursanız şunu da yan yana getireyim. Bunun koruması daha derin. Yani bu yere düştüğünde, bu yere düştüğünde yani bu biraz belki hasar görme ihtimali var. Burası böyle tam, bu da hasar görmez. Eyvallah da. Bu biraz daha sert düşse de hasar görmez ama diyelim duvara değdi, bir pürüz var duvarda. Oraya belki de değebilir. Ama bu saatinki daha da derin olduğu için ekranı değse de bir şey olmaz yani. Buna olması çok zor. Ancak kırarsınız falan öyle bir şey olabilir. Baktığımızda saatlerin şık görünüşüne gelelim. Görünüşte de cidden yani baktığınızda bu daha iyi bir saat gibi cidden. Zaten de öyle. Ama dıştan bir adam yani bunu bu halinde görse ne diyecek ki? Yani kolumda böyle duruyor. Tam bu da güzel saat. Eyvallah da. Yani bunun kadar değil bence arkadaşlar. Zaten baktığınızda bakın. Bu siyahın içinde beyaz ve kahverengi bir rengi var. Bunun beyazın içinde siyah var. Arada ciddi bir görünüş farkı var. Bakın bunda aşırı net görünüyor. Ama bunda çok değişik, sanki hayalet gibi görünüyor. En önemlisi ise mod değiştirme yerleri. Bakın şu gördüğünüz minik dijital yer var ya, yelkovanın gösterdiği. Şurası. Tam burası. Bunda ise modun değiştiğini tam buraya bakarak anlıyorsunuz. Şimdi bakın. Dikkatli iki tarafa da bakın. Yani arada ciddi güzel bir fark var. Bakın. Bunda böyle dönüyor ya. Bunda dönerken bunu da neden dijital yaptınız abi? Paradan mı kaçıyorsunuz? Bakın bakın. Yansıma gelmesin. Heh. Dikkatli bakarsanız orası yanıp sönüyor biraz.
Yani farklılığımız bence çok da belirgin. Yani mesela bu buna güzel G-Shock de, derler eyvallah da buna yön kaybettirmeyen saat desek ne farkı olur? Pusulası var, termometresi var. Mesela hava kaç derece evin içi? yirmi yedi derece, bakın sadece search'e bastım hemen gördüm. Yani bugünlük bu farkları gördük arkadaşlar. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız abone olup like atmanızı bekliyorum umutla. Size güveniyorum. İzley eski izleyicilerim zaten her zaman atıyorlar. Ama siz ne olursa olsun yine de atın, like atın, abone olun ve kapatıyorum videoyu. Mod değişti, kapat.